Ben bir anneme bakayım, uyumamıştır inşallah.
Tamam.
Cemal bir gelsene, konuşmamız lazım.
Vallahi heyecanlandırıyorsun beni Asiye. Yani böyle hani baş başa mı kalmak istedin? Beni mi özledin?
Cemal bir dur, bir dur. Çok kötü bir şey oldu.
Ne oldu?
Gülsüm her şeyi öğrendi.
Nasıl ya?
İşte senin benim eski kocam olduğunu, çocukların babası olduğunu, her şeyi, hakkımızda her şeyi biliyor.
Nereden öğrendi peki? Asiye nasıl öğrenmiş?
Bir önemi yok artık bunun.
Asiye nasıl bir önemi yok? Belki başka biri duydu, Gülsüm'e söyledi. Ha? Öyle mi olmuş?
Ben söyledim.
Sen, sen mi söyledin? Sen neden yaptın böyle bir şey?
Ateşlendiğim gün Gülsüm başımdaymış. Senin adını sayıklamışım. O da sorunca her şeyi anlatmak zorunda kaldım.
Nasıl tepki verdi peki?
Yani bu yalana ortak olmak istemiyor Mahir'e. Yalan söylemek istemiyor haklı olarak. Ben de Mahir'le konuşacağım. Sonra da çocukları alıp gideceğim buradan. Mahir'in yüzüne bakamam artık daha fazla. Bir şey söylemeyecek misin Cemal?
Ne diyebilirim ki Asiye? Bilmiyorum.
Mahir öğrenince Helin'le konuşabilir. O yüzden hazırlıklı ol diye haber vereyim dedim.
Çocukları alıp nereye gideceksin?
Ne yapacaksın Cemal? Karını rahatını bırakıp bizimle mi geleceksin?